En çok aldığım sorulardan biri işte Litvanya'ya niye geldin? Neden Litvanya'dasın? Hatta yurt dışında çalıştığımız partnerler en çok şaşıranlar onlar. Diyorlar ki işte hikayen ne, anlat falan diyorlar işte. Türk'üm, Litvanya'da yaşıyorum diyorum falan, böyle bir duruyorlar. Ne? Türksün, Litvanya'da yaşıyorsun. Ne alaka ya falan diyorlar böyle işte. Şimdi bu videoda neden Litvanya'yı tercih ettim sizlerle paylaşacağım. Buraya geliş hikayemi, nasıl burada hayatımı devam ettiriyorum, onları sizlerle paylaşacağım. Şimdi ben ilk olarak Ankara Üniversitesi'nde yüksek lisansımı yapıyordum. Eğitim sosyolojisi üzerine. Yüksek lisans derslerimi bitirmiştim. Sadece tez yazmam gerekiyordu. Tez dönemindeydim. Bu arada hep Erasmus yapmak istiyordum. Hani yurt dışına gideyim falan. Hatta yurt dışında işte doktora yapma planım bunlar vardı. Sonra işte Erasmus imkanlarını araştırdım. Baktım işte Erasmus'a gidebiliyorum yüksek lisans öğrencisi olarak. Zaten yüksek lisansta da çok insan tercih etmiyor Erasmus'a gitmeyi. Velhasıl araştırdım. Benim üniversitemin, Ankara Üniversitesi'nin altı yedi tane okulla anlaşması var. Bunlar arasında Almanya, Belçika, Litvanya, Polonya, Hırvatistan, Slovenya, bu ülkeler vardı. Şimdi bunların arasından birini seçmem gerekiyor. İşte hibe miktarlarına baktım. Ülkedeki işte yaşam şartlarına vesaire araştırıyorum böyle. Aralarından bir tanesini seçeceğim. Almanya ve Belçika'yı direkt ele- elemiştim. Çünkü beş yüz euro veriyordu hibe olarak ve araştırdığım kadarıyla da oradaki yaşam şartları bütçeyi biraz aşacaktı. Yani cebimden de vermek durumunda kalacaktım. Ondan dolayı onları direkt eledim. Ondan sonra şunu yaptım. Tüm üniversitelere mail attım. Hırvatistan'a, Slovenya'ya, Polonya'ya, e, Litvanya'ya. Ya çünkü neden? Benim için şu önemliydi. Ben tezimi yazmaya gidiyorum. E, tezimde hani bana destek olacak bir supervisor, bir e, danışman hoca lazım ve ders içeriklerinin İngilizce olması lazım. Benim için bunlar çok önemliydi. Ondan dolayı üniversitelerle böyle bir teyit etmek istedim. Onlara mail attım, bir test ettim yani. Polonya'dan işte cevap geldi. Bizim İngilizce şeyimiz tam belli değil. Ders programımız. İşte Hırvatistan güzel dönmüştü. İşte Slovenya ile farklı şeyler yaşadık vesaire. <laughs> Ondan sonra sonra Litvanya'ya da attım. Bu üniversiteler arasından en olumlu cevap veren Litvanya oldu ve çok kısa sürede döndüler bana. Hemen bana döndüler. Thank you for your interest diyor. Hani üniversitemize gösterdiğiniz ilgi için teşekkürler diyor. Sizin işte tezinize diyor danışmanlık yapacak hoca şu olacaktır. İngilizce ders planlarımız bunlardır vesaire. Önüme her şeyi döktüler. Ben de doğal olarak tüm üniversiteleri değerlendirdim ve Litvanya'yı seçmeye karar verdim. Neden? Bana en hızlı cevap veren, en yardımcı olan, problemlerimi çözen Litvanya oldu. Vytautas Magnus Üniversitesi'ydi işte. Kaunas'ta. Onu tercih ettim ben de. O şekilde Litvanya'ya gelmiştim Erasmus dönemimde. Bir dönem Erasmus yaptım beş ay boyunca. Ondan sonra Ankara Üniversitesi bana işte yazdı. Hibe arttı. Eğer isterseniz ikinci dönemde kalabilirsiniz yani. Ben de dedim hani evet, devam edeyim.
O zaman da karantina dönemi zaten. Burada da işte karantina vardı, dışarı pek çıkamıyoruz falan. Tezime odaklanmıştım genelde. İngilizcemi de geliştirmek için aynı zamanda bir tane şirkette staja başladım. İşte Efektas Group, şu an çalıştığım yer. <laughs> Orada staja başladım. Online oluyordu her şey işte. Ondan sonra asıl amacım doktora yapmak ama. Hani farklı bir ülkede veya burada doktora yapmak istiyorum. Yani akademik devam etmek istiyorum. Bu çalıştığım yer artık ikinci dönemin sonuna doğru geliyorum. Yani hani Erasmus dönemim bitiyor. Doktora başvuruları da yaptım bu arada. İsveç'te, işte İrlanda'da falan başvurular yapmıştım. Sonra işte bu çalıştığım yer aynı zamanda bana iş teklif etti. Dedi ki işte istersen biz seni tam zamanlı işe alabiliriz, devam edebilirsin. Erasmus proje yazımı ve yönetimi üzerine bir işti. Benim de o alanda iki yıl tecrübem var Türkiye'den. Yani şirkete ben projeler yazınca tabii onlar da söyledi hani e, seni burada hani işe alabiliriz, devam edebilirsin. Sonrasında ben de bir düşündüm. Hani aslında doktora yapmak istiyorum. İş hayatından yoruldum zaten Türkiye'de. Hani akademik devam edeyim istiyorum biraz. Sonrasında başvurduğum doktora bölümlerinden e, kabul alamadım. İşte red geldi. Ondan sonra ben de dedim hani zaten bana bir teklif gelmişti. Bunu değerlendireyim. Sonradan hani bana gelen teklifi kabul ettim. Dedim evet ben burada çalışmaya devam edebilirim sizle. O şekilde işte iki sene önceydi. Şu an iki yıl oldu. Yani bir yıl ben Erasmus döneminde geçirdim Litvanya'da. İkinci yılımı da işte çalışarak burada Efektas Grup'ta işte proje yöneticisi olarak çalışarak devam ettirdim. Şu an yine Litvanya'dayım. Devam ediyorum burada hayatıma. Litvanya'yı seçme sürecim bu şekilde oldu. Hem memnun muyum? Belki bunu ayrı bir videoda da anlatabiliriz. Ama ben gayet memnunum. Özellikle e, Türkiye'de yaşadığım bazı hani iş deneyimleri falan beni çok yormuştu. Litvanya biraz daha sakin bir ülke diyebilirim. Zaten benim için önemli olan da oydu. E, açıkçası hani kafamda birçok fikir var, hedeflerim var, yapmak istediğim şeyler var. Ama zamana ve düşünmeye ihtiyacım var. Daha sakin e, düşünebileceğim, hayatıma çok müdahale edilmeyecek yerler seçmeye çalıştım. Aynı zamanda Litvanya'da bir araştırma merkezinden de bu sene doktoraya kabul aldım. Ondan dolayı Litvanya'da gayet memnunum. Hem eğitimimi, hem iş hayatımı, hem de sosyal hayatımı, kendi projelerimi burada rahatlıkla devam ettirebiliyorum. Litvanya ile ilgili veya yurt dışında yaşam, eğitim imkanları, kariyer imkanları ile ilgili sorularınız olursa videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. Kanalımda aynı zamanda yurt dışında kariyer imkanları, Litvanya'da yaşam, yurt dışında eğitim imkanları, bunlarla ilgili videolar var. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz ve videoyu beğenebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır ve benim hikayem de sizlere de belki bir nebze de olsa bir ilham sağlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.